Eh, güldük eğlendik. Sihirli ölümcül bitki canavara? Tabii ne olacak? Gübre böceği istilası. Kesin lanetliyim. Dev böceklerin öldürmesinden daha kötüsü de olabilirdi. Ejderlerimizi getirmiyoruz demiştik. Düelloya ejder getirmek ayıp yalnız. Ben de o yüzden geldim. Eh, bence daha çok yanık kokuyor. Göz bandı iyiymiş. Ben almayayım o zaman. Teşekkürler, iyi günler. Neden bu kadar çok bacakları var? Neden? Sen kimsin? Hep iyi anlatmıştır, eminim. Sena sen misin? Ballısın Lucian. Savulun kötüler. Adalet budur. Çok sürmez. Selam, gel barışalım. Yapma ya. Zevkin çok iyiymiş arkadaşım. Şat ya. Böyle olmasın. Aa! Layığını yakında bulacak. Ah! Kötüler hep kaçak dövüşüyor. Boş lafla işim yok. Çünkü işim var. Kefaret ödemekten kaçamazsın. Korkma. Hainlere pabuç bırakmam. Bir yanlışım mı oldu? Adalet hızlı çalışır. Herkesin kancası olmalı. Onlarındı, şimdi bizim. Doğruluk adına el kondu. Bulanındır. Hop, biz ölüme güleriz. Ha! Yazgım benden sorulur. Teşekkürü sonra et. Onu biz alalım. İyiyi kötüden kural olmadan da ayırırım. İyi insanlar kayıtsız kalmaz. Ölecek hainler, görülecek hesaplar. İş yani. Ölmek istemiyor musun? İnsan ol, kuralları çiğnemem. Esnetirim. Azıcık. Şuna bak, zangır zangır titriyor. Heh, teslim olacak vakit var. Ne olur beni öldürme Akshan. De yeter. Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya. Tabii tabii oyalan. Beklemek hobimdir zaten. İyilik dolu bir dünyaya bir adım daha yaklaştık. Güler yüzlü intikam.
Beğendin mi? <clears throat> Sus da dövüş, tamam mı? Hangimiz daha güçlü göreceğiz Akshan.
Bu afacanlar insanı cayır cayır yakar. Örümcekler işlerini yapacak.